Şu anda kolumda Huawei'in yeni nesil akıllı saati Huawei Watch G T altı var. Laf aramızda kalsın ama tam yirmi bir gün pil ömrü sunuyor ki bugüne kadar görmediğimiz bir değer. Peki bu ürün gerçek dünyada bize ne sunuyor? Hadi gelin buna yakından bakalım. Huawei Watch G T altı ülkemizde iki farklı versiyonda giriş yapıyor. kırk altı milimetre ve kırk bir milimetre kadran boyutuyla farklı bilek türlerinde hitap ediyor. Safir cam ve titanyum kadran ile sağlamlığın tanımını başka bir seviyeye çıkartıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi safir testi yaptığımızda en üst seviye safir camın bu saatte olduğunu görebiliyoruz. Bu sayede çizilmelere ve kırılmalara karşı oldukça mukavemet sağlandığını da çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Huawei Watch G T altı yeni nesil geliştirilmiş sensörleriyle özellikle spor yapan kişiler için en doğru sonuçların alınmasını sağlıyor. Bununla birlikte uyku takibi ve spor yapan kişiler için olmazsa olmaz Bluetooth kulaklık senkronizasyonu da yine telefona bağlı kalmadan şarkı dinlenmesine olanak sağlıyor. Tüm bunların yanında rakipler on sekiz saat ya da yirmi dört saat pil ömrü sunarken Huawei Watch G T altı serisinin tam yirmi bir güne varan pil performans sunması da bu saatin en dikkat çeken taraflarından bir tanesi. Huawei Watch G T altı bisiklet sporu yapan kişileri de unutmadı ve G P S üzerinden sizi takip ederek sadece aldığınız mesafeye değil harcadığınız gücün de ölçülmesine olanak sağlıyor. Hem HarmonyOS hem Android hem de iOS cihazlar için bu saatin tam bir uyum içine çalıştığını söyleyebiliriz. Siz de pili çok iyi giden ve özellikle spor takibinizi en iyi seviyede yapabileceğiniz bir akıllı saat arıyorsanız Huawei Watch G T altıyı rahatlıkla tercih edebilirsiniz.